Basına ve kamuoyuna Tisan koyunda yapılan çevre katliamlarını durdurun. Silifke ilçesine bağlı Tisan Koyu önemli doğa alanı içerisinde yer almakla birlikte bölgede yaşayan Akdeniz foklarının korunması için Uluslararası Bern Sözleşmesi imzalanmıştır. Bölge ekolojik olarak korunması gereken bir bölgedir. Tisan Yarımadası'nda Hacı İshaklı Mahallesi Köselerli mevkiinde 139 adet bloktan oluşan 1079 adet konut ve 124 odalı bir adet otel kurulması için ÇED gerekli değildir raporu alınmıştır. Tisan Yarımadası'nda mevcut yapı stoklarına ilaveten 139 adet blok ve bir otel inşaatının yapımına başlanması telafisi mümkün olmayan ekolojik felakete neden olmuştur. Yapımına başlanan inşaatların moloz malzemesi kontrolsüz bir şekilde denize dökülmüştür ve gördüğünüz gibi halen de doldurulmaktadır deniz. İnşaat firması yasa ve yönetmeliği hiçe sayarak sahada izinsiz beton santrali oluşturmaktadır. Akdeniz foklarının yaşam alanlarını koruyan önlemler görmezden gelinerek kontrolsüz ve zamana uymadan sahada patlamalar yaparak Akdeniz foklarına zarar verilmiştir. Ayrıca izinsiz ve yasal olmayan deniz dolgusu yapılmaktadır. Bölgedeki ormanlık alan talan edilmiştir. Mersin'de birçok kurum inşaat şirketinin yapmış olduğu çevre katliamlarını kamuoyu ile paylaşmış ama maalesef konuyla ilgili yetkililer hiçbir önlem almayarak suç ortağı olmuşlardır. Burada bir kez daha yetkililerden yasalarla, yönetmeliklerle ve uluslararası sözleşmelerle korunan Tisan Yarımadası'nda hukuksuz ve bilime aykırı olarak yapılan inşaatların ve deniz dolgusunun derhal durdurularak koruma ilkelerinin yerine getirilmesini talep ediyoruz. <clears throat> Kanunun ve çevrenin hakkını, kamunun ve çevrenin hakkını korumak için bizler yasal işlem başlatacağımızı kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. Mücadelemiz bundan sonra da devam edecektir. Yaşam hakkının korunması için Silifke, Mersin halkını mücadeleye etmeye davet ediyoruz. Biz diyoruz ki yaşam hakkı ranttan üstündür. Yaprağın yeşili, denizin mavisi, çocuklarımız bu renklerin varisi. Mersin Çevre Platformu. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Birlikte mücadele edeceğiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hep birlikte söyleyelim bunu.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Havama, suyuma, toprağıma
Dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Evet, teşekkürler.